Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, önceki derslerimizde geometrik şekilleri ve cisimleri öğrenmiştik. Etkinlikler yapmıştık. Bugün dersimizde ise nesnelerden, geometrik cisim ve şekillerden oluşan bir örüntünün kuralını belirleyeceğiz. Örüntüde eksik bırakılan ögeler varsa bunları belirleyip örüntümüzü yapacağız. Örüntümüzü tamamlayacağız. Peki örüntü nedir? Örüntüyle bizler nerelerde karşılaşırız? İlk olarak bu soruları cevaplayalım. Evet, olay ve nesnelerin düzenli bir biçimde birbirini takip ederek gelişmesine örüntü denir. Kısaca belirli bir kuralı olan sıralamalar örüntüdür. Yani örüntüyü oluşturan şekiller, harfler, cisimler, nesneler, sayılar belirli bir kurala göre dizilmiştir. Bakın buradaki görselimiz belirli bir kurala göre dizilmiştir ve bir örüntü oluşturmaktadır. 2 adet kırmızı kare şekli var. Daha sonra bir adet sarı üçgen. Tekrar 2 adet kırmızı kare ve devamında bir adet sarı üçgen. Evet, fark ettiniz değil mi? Geometrik şekillerimiz belirli bir kurala göre sıralanmışlar. O zaman bu bir örüntüdür ve bu örüntünün bir kuralı vardır diyebiliriz. Haydi örüntünün kuralını da yazalım. Örüntümüzün kuralı 2 kare, 1 üçgen. Evet, örüntümüzün kuralına baktığımızda örüntülerle ilgili bir kural olduğunu fark ettik. Her örüntünün bir kuralı vardır. Buna çok dikkat etmeliyiz. Örüntülerle ilgili etkinliklerimize devam edeceğiz ama isterseniz şimdi örüntülerle bizler çevremizde nerelerde karşılaşırız onlara örnek verelim. Bakın Gizem'e. Gizem de çevresindeki örüntüleri merak etmiş ve bir keşfe çıkmış. İlk olarak banyodaki parke taşlarını fark etmiş. Bakın parke taşları belirli bir sıraya göre dizilmiş. Yine banyonun duvarlarındaki fayanslarında belirli bir kurala göre dizilmiş fayansların olduğunu görmüş. Evet, oturma odasına geçtiğinde üzerine bastığı halının şekillerinin de örüntüye benzediğini fark etmiş. Yine salona geldiğinde salonun duvarlarını boydan boya kaplayan duvar kağıdının deseni farklı bir kuralla dizildiğini fark etmiş.
Bu sefer de mutfağa geçmiş. Mutfakta ise taban taşlarının, karolarının, taban taşlarındaki karo taşlarının yine bir kurala göre dizildiğini, yine mutfak tezgahındaki fayanslarında hepsinin ayrı ayrı bir kurala göre dizildiğini fark etmiş. O gün arkadaşı Erol'un doğum gününde asılmış olan renkli bayrakların bile bir kurala göre dizilmiş olduğunu fark etmiş. Eve dönüş yolunda komşularının duvarlarının taşlarının ve bahçe çitlerinin de belirli bir kurala göre dizildiğini fark etmiş. Bunların da örüntüye örnek olabileceğini düşünmüş. Gizem çevresine baktıkça çevresinde ne kadar çok belirli bir kurala göre dizilmiş şeylerin olduğunu düşünerek eve gelmiş. Annesinin kışlık kıyafetlerini kaldırmak için dolabından çıkardığı yün kazağının desenlerini görünce çok heyecanlanmış. Evet, kazağın desenleri de belirli bir kurala göre örülmüş. Bakın. Merakı gittikçe artan Gizem, doğada örüntü örnekleri olabileceğini düşünmüş. Gizem, gündüz ve gecenin de düzenli bir şekilde olduğunu ve örüntüye örnek olabileceğini düşünmüş. Evet, önce gündüz, sonra gece, peşinden tekrar gündüz, sonra gece şeklinde düzenli bir şekilde ilerliyormuş. Yine mevsimler, evet, mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış şeklinde birbirini takip ediyormuş. Bunlar da düzenli bir şekilde takip ediyormuş birbirini. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Bitiyor, kış bitiyor. Tekrar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış şeklinde mevsimler devam ediyormuş. Doğada olan başka örnekler ne olabilir diye düşünürken, evet, ağaçların ilkbaharda çiçek açtığını, yeşillendiğini, yapraklarının yeşillendiğini ve peşinden yaz mevsimine doğru bakın burada ağaçların meyve verdiğini ve daha sonra sonbaharda bu ağaçların yapraklarını döktüğünü ve en son olarak kış mevsiminde ağacın bütün yapraklarını döküp dallarının kaldığını görmüş. Evet, bu da sıralı bir şekilde tekrar ilkbaharda ağaçların yaprakları yeşillenip çiçeklerin açtığını ve bu kurala göre devam ettiğini fark etmiş.
İşte gizemin keşfinde de gördüğümüz gibi çevremizde ve doğada örüntüye çokça örneklere rastlayabiliriz. Şimdi ise buradaki örüntümüze bakalım. Evet. Buradaki örüntümüzde şöyle bir baktığımızda neler var? İki tane hediye kutusu, hediye kutusu, hediye kutusu, şapka, şapka, dondurma, dondurma, şapka, hediye kutusu, hediye kutusu, evet şapka, şapka şeklinde devam ediyor. O zaman bu örüntümüzün kuralı ne olabilir? Şöyle dikkatli bir şekilde bakalım. Evet, iki hediye kutusu, bir şapka, iki dondurma. Bitiyor ve tekrar kuralı nasıl devam ediyor? İki hediye kutusu, iki şapka ve iki dondurma şeklinde devam ediyor. Buradaki etkinliğimizde ise bakın hangi şekillerimiz var? Örüntümüze dikkat edelim. Bu arada kuralını da hatırlamaya, kuralını anlamaya çalışalım. Yıldız, yuvarlak, yıldız, yuvarlak. Bakın söylerken zaten ağzımdan çıkıyor. Örüntümüzün kuralı bir yıldız, bir yuvarlak şeklinde devam ediyor. Bakın sıralı bir şekilde hiç aksamıyor. Buradaki örüntümüzde ise meyvelerimiz var. Evet, meyvelerimize bakalım. Bir nar, armut, armut şeklinde devam ediyor. Nar, armut, armut şeklinde devam ediyor. Tekrar nar, armut, armut. Hiç düzen bozulmuyor bakın. Araya farklı bir meyve girmiyor. Ve bunun kuralı nedir? Bir nar ve iki armut şeklinde devam ediyor. Bir nar, iki armut ve tekrar bir nar, iki armut şeklinde devam ediyor. Evet, buradaki etkinliğimizde ise kuralları verilmiş. Hep biz örüntünün kuralını buluyorduk ya. Örüntünün kuralı verilmiş ama biz bu kurala göre yukarıda verilen şekilleri boyayalım diyor. Ne yapıyoruz? Hemen örüntümüzün kuralına bakıyoruz. 3 yeşil yuvarlak olacak. 2 mor yuvarlak olacak. 3 yeşil yuvarlak, 2 mor yuvarlak. Hemen sayalım. 1, 2, 3 tane yeşil yuvarlağımızı boyadık. Hemen peşinden hangisi gelmesi gerekiyor? 2 tane mor yuvarlak gelmesi gerekiyor. 1, 2 tane mor yuvarlak. Devam ediyoruz. Tekrarında ne olması gerekiyor? 3 tane yeşil yuvarlak olması gerekiyor. 1, 2, 3 tane yeşil yuvarlak. Onun devamında 2 tane örüntümüzün kuralına göre 2 tane mor yuvarlak olması gerekiyor. 1 ve 2. Evet. Alta bakıyoruz. Alttaki örüntünün kuralı ise bir mavi, bir sarı üçgen diyor. Örüntümüzün kuralı da bu. Bir mavi, evet, mavili içini boyayalım. Bir sarı üçgen. Evet, bir mavi üçgen boyuyoruz. Bir sarıyla boyuyoruz sarı üçgen. Bir mavi üçgen, bir sarı üçgen.
Bir mavi üçgen şeklinde örüntümüz devam ediyor. Evet, buradaki etkinliğimizde ise aşağıda verilen kurala uygun örüntüyü oluşturalım. Bakın nokta nokta noktalarımız var ama aşağıda bir kuralımız var. Evet, kuralımız ne? Görselleri de var. Bir bulut, iki yıldız, bir ay şeklinde devam ediyor. Evet, hemen yazalım. Bir bulut dediğine göre yapalım görselimizi oraya. Bir tane bulutumuzu yerleştirdik. Bulutumuzun devamında hangisi var? İki tane yıldızımız olması gerekiyor. Bir, iki. İki tane yıldız da koyduk. Bir bulut, iki yıldız ve en son bir tane ay olması gerekiyor. Evet, bir tane ayımıza yerleştirdik. Yani örüntümüzün kuralı bir bulut, iki tane yıldız ve bir tane ay şeklinde devam edecek. Evet, bir bulut, devam edelim yerleştirmeye. Bir, iki tane yıldız, bir tane ay. Evet, bir bulut, bir, iki tane yıldız ve bir tane ay şeklinde devam ediyor. Burada ise örüntüler verilmiş, ama pardon, örüntü verilmiş. Örüntüde noksan yerler var. Evet, yukarıdaki örüntüde noktalı yere hangisi gelmelidir diye soruyor. Bakın örüntümüzdeki varlıklar neler? Arılar var, kediler var, köpekler var. Arı, kedi ve köpeklerden oluşan bir örüntü. Örüntünün kuralı ne olabilir? Ona da bakalım. Evet, örüntünün kuralı iki tane arı var. Bakın yukarıda görüyorsunuz. İki arı, hemen yanında bir kedi ve kedinin yanında da bir köpek var. O zaman örüntümüzün kuralı biraz önce de yazdık. İki arı, bir kedi, bir köpek şeklinde devam edecek. Evet, hemen yerleştirelim o zaman. İki arı, bir kedi, bir köpek, iki arı, bir, evet, kedi gelmesi gerekiyor. Hemen yerleştirelim. Kediyi de oraya yerleştirip bir köpek şeklinde devam edelim örüntümüze. Bu etkinliğimizde ise aşağıdaki örüntüyü devam edelim. Evet, kuralına göre devam edelim ve yazalım diyoruz. Evet, bakıyoruz örüntümüzde hangi nesnelerimiz var? Bir adet şeker, bir adet kelebek, iki adet de çiçek. Zaten ağzımızda söyledik. Tekrar edelim. Örüntünün kuralı bir şeker, bir kelebek ve bir çiçek şeklinde örüntümüzün kuralı devam ediyor. O zaman bir şeker, bir kelebek, iki çiçek. Bir şeker, iki kelebek, iki çiçek, bir şekeri de buraya yerleştiriyoruz. Evet, peşinden de uçarak geldi kelebek, beni unuttunuz dedi. Kelebek de devamında örüntüyü devam ettiriyor. Evet.
Buradaki etkinliğimizde ise aşağıdakilerden hangisi bir örüntü oluşturmaktadır? Bakın A, B, C şıklarında örüntülerimiz var. Hangileri örüntü oluşturmaktadır? Sırayla inceleyelim. Önce A şıkkından başlayalım. Üçgen, bir üçgen, iki yuvarlak, bir üçgen, bir üçgenden sonra ne gelmesi gerekiyordu? Bir üçgen, iki yuvarlak, bir üçgen, burada dikdörtgen var. Bu örüntü kuralını bozdu. Bunun peşinden hemen ne gelmesi gerekiyordu? Bir üçgen, iki yuvarlak, bir üçgen, iki yuvarlak şeklinde devam etmesi gerekiyordu. Ama ne geldi? Kare geldi. O zaman bu örüntü değil. B şıkkına bakalım. İki tane dikdörtgen. Yukarıdakine kare dedim ama dikdörtgen gelmişti. O yüzden kuralı bozmuştu. Buraya bakıyoruz. B şıkkına bakıyoruz. İki tane dikdörtgen şekli. Yanında bir yuvarlak ve bir üçgen. İki tane dikdörtgen, iki dikdörtgen, bir yuvarlak, bir üçgen. Örüntümüzün bu olması gerekiyor. Geldik buraya. Bir tane dikdörtgen. Zaten burada bozulduğunu hemen fark ediyoruz. İki tane dikdörtgen, bir yuvarlak, bir üçgen. İki tane dikdörtgen olması gerektiği için burası bize örüntünün koptuğunu gösteriyor, örüntü olmadığını gösteriyor. Gelelim o zaman B şıkkı da örüntü değildir. Evet, son şıkkımıza gelelim. Bir üçgen, bir yuvarlak, iki tane dikdörtgen. Devam ediyor. Bir üçgen, bir yuvarlak, iki tane dikdörtgen. Bakın sıralı bir şekilde devam ediyor. Bu o zaman örüntüdür. O zaman doğru şıkkımız C şıkkıdır. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, şimdi de öğrendiklerimizi farklı materyallerle tekrar edelim. Evet, ilk örüntümüzü meyvelerimizle yapalım. Bakın portakallarımız var, eriklerimiz var. Bunları sıralı bir şekilde örüntü oluşturalım. Nasıl bir örüntü oluşturabiliriz? Bir portakal, evet, iki tane erik, bir portakal, iki tane erik ve devamında hangi meyvemiz gelmesi gerekiyor? Bir portakal gelmesi gerekiyor. O zaman örüntümüzün kuralı nedir? Bir portakal, iki tane erik, bir portakal, iki tane erik, bir portakal, iki tane erik şeklinde örüntümüzü oluşturmuş olduk. Evet, örneklerimize devam edelim. Bu başka bir materyalle örneklerimizi, örüntülerimizi yapalım. Evet, burada her zaman ben kullanmayı çok seviyorum. Pomponlarımız var. Bakın karışık verilmiş pomponlarımız var. Bu pomponlarımızı da sıralı bir şekilde örüntü oluşturalım. Ne yapalım?
3 tane pembe pomponu bir yere alalım. Daha sonra 2 tane mor pomponu yanına koyalım. 3 tane pembe pomponu koymadan yanına bir tane de sarı koyalım. Biraz daha renklendirelim örüntümüzü. 3 tane 3 pembe pompon, 2 mor pompon, 1 sarı. 3, 2, 1 şeklinde gidiyor bakın. 3 tane pembe pompon. Hemen arkasına ne gelmesi gerekiyor yanına? 2 tane mor pompon ve bir tane de sarı pompon gelmesi gerekiyor. Evet, örüntümüzün kuralını tekrar edelim. 3 pembe, 2 mor, 1 sarı pompon. 3 pembe, 2 mor, 1 sarı pompon şeklinde devam ediyor. Evet, örüntülerimize devam edelim. Bakın burada da birim küplerim var. Bu birim küplerimizde de bir örüntü oluşturalım. Evet, 3 tane mavi birim küpüm var. Yanına 2 tane sarı birim küp koydum ve bir yeşil. Bu da yine 3, 2, 1 şeklinde sıralanıyor. Hemen sıralayalım. Bakın örüntümüzün kuralı ne? 3 mavi, 2 sarı, 1 yeşil birim küp. 3 mavi, 2 sarı, 1 yeşil birim küp şeklinde. Evet, aslında konu olarak çok eğlenceli bir konu. Yine başka etkinliklerimizle devam edelim. Burada sayı pullarım var. Bakın sayı pullarım var. Sayı pullarımın yanına da yine birim küpleri ekleyerek örüntü oluşturalım. Evet. 2 tane kırmızı sarı pulun, sayı pulunun yanına bir tane sarı birim küp ekleyelim. 2 tane kırmızı sayı pulunun yanına bir tane sarı birim küp ekleyelim. Evet, küp ekleyelim. Evet, 2 yuvarlak bir küp şeklinde yapalım isterseniz örüntümüzü. 2 yuvarlak bir küp. Örüntü kuralını bu şekilde oluşturalım. 2 yuvarlak bir küp, 2 yuvarlak bir küp, 2 yuvarlak bir küp şeklinde devam edelim. Yine bir başka örüntümüzle etkinliğimizi yapalım. Burada da evet dil çubuklarımız var. Ben önceden hazırladım. 2 tane kırmızı dil çubuğunun yanına 3 tane yeşil dil çubuğu yerleştiriyorum. Evet, örüntümüzü aynı bu şekilde 2 kırmızı, 3 tane yeşil. 2 kırmızı, 3 tane yeşil. Evet, örüntümüzün kuralı neydi? 2 kırmızı, 3 yeşildi. 3 yeşilin arkasına hemen yanına 2 tane de kırmızı dil çubuğumuzu yerleştiriyoruz. Evet, etkinliklerimize devam ediyoruz.
Burada ise kalemlerimiz var, yapışkan kağıtlarımız var. Evet, iki tane sarı kalemin yanına iki tane pembe kalem ekledim. Bir de mor kalem ekledim. Evet, örüntümüz iki sarı kalem, iki pembe kalem ve bir tane mor kalem. Evet, 2, 2, 1 kalem şeklinde devam ediyor. Evet, iki tane sarı kalem, iki tane pembe kalem ve mor kalem şeklinde örüntümüzü oluşturduk. Yine hemen altına bu renkli yapıştırma kağıtlarını ben çok seviyorum. Örüntü oluştururken de çok kolay oluyor. Sizler de bunları sık sık yapabilirsiniz örüntü oluşturmada. Bir yıldız ve yanına iki tane yaprak. Ve hemen yanına elma koyuyoruz. Bakın, bir yıldız, iki yaprak, bir elma. Örüntümüzün kuralı bu. Bir yıldız, iki yaprak, bir elma. Evet, örüntümüzün kuralı bir yıldız, iki yaprak, bir elma. Bir yıldız, iki yaprak, bir elma. Sizler de evinizde böyle renkli yapışkan kağıtlarla ya da farklı materyallerle örüntüler oluşturabilirsiniz. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle çevremizde birçok örüntü olduğunu, evimizdeki halı ve kilimlerde, banyo ve mutfak fayanslarında, sokağa döşenmiş parke taşlarında, boyanmış bahçe çitlerinde, asılmış sıralı renkli bayraklarda, duvar kağıtlarında, örgü kazaklarımızın desenlerinde, gece ve gündüzde, mevsimlerinde birbirini takip ederek düzenli bir şekilde sıralanarak örüntü oluşturduğunu öğrendik. Nesnelerden, geometrik cisim ve şekillerden oluşan bir örüntünün kuralını belirledik. Örüntüde eksik bırakılan ögeleri bulup örüntüyü tamamladık. Etkinlikler yaptık. Bugün de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.